Arkadaşlar hoş geldiniz. Videoya geçmeden kısa bir hatırlatma. Ne yapıyoruz? Kanalımız yeni diye destek oluyoruz, abone oluyoruz, like atıyoruz ve yorum atıyoruz. Videoya geçiyoruz. Dostlarım merhabalar. Hepiniz yeni bir Moskov videosuna hoş geldiniz. Sıralı maçtayız. 3 girdik. Feni ve Kagura ile beraber. Bakalım diğer elemanları da tanıyorlar. Umarım güzel bir oyun çıkar ortaya. Bugün deli gibi şey yaptım. MR kastım. Yani deli gibi dediğim 7 maç falan kazandım. Bayağı bir yükselttim MR'ı. Çocukla da farkı azalttım. Ondan sonra bizim TR insanımız abi hemen bam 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 peş peşe 3 los. Geçmiş olsun. 3 alıyordum zaten. 3'er maçta da 10'ar gitti. 7 maçta da 30 falan almıştım. 3 maçta başladım yere geri döndüm. Vallahi sıkıldım ya. Adamlar oyunu anlatması çok zor. Neyse. Bu el kalkan almıştım. Sonra baktım Link Saber dedim. Burada bir terslik var. Saber şey yapacak. XP. Kalkana gerek yok. İnfazı biliyorsunuz. Çok şey yapmıyor, takmıyor. O ne la öyle? O da İlhan bastı herhalde. Fazla bir hızlandı çünkü. Kule bende. Güzel. Şimdi bu çelik ayağı aldıysak hemen şöyle devam edelim. Ne oluyor orada? Kaçar herhalde diyeceğim de belli de olmaz. İyi güzel. Şurayı hemen ne oluyor orada? Hala bir şeyler dönüyor. Bizimkinin enerjisi az. Ben şurayı hop gideyim base'e. Ya da gitmeyeyim, ben base'e ne yapacağım? Alışkanlık olmuş. Hep böyle az canlı bir yerlere iterdim. Kesin onu, güzelsin. Şimdi karşıda tanış var mı? Tanıdığım insan yok. Saber'in ismini görüyordum ama iyi miydi kötü müydü hatırlamıyorum. Ben o Q'yu atmadım mı şimdi? Bu olayları anlamak çok güç bak. Elim Q'daydı. Q'daydı. Tam geldiği zaman bastım ama işlemedi demek ki. Neyse. Kanka geri. Canım az. Şimdi bizimki mavi alıyorsa bu eleman da alıyordur. Hay anasına ya. Çalacaktık ne güzel. Dırırırım. Saber de düştü. Güzel. Ne alemdeyiz? Ne alemdeyiz? Hiç <laughs> önde değilmişiz. 100 gold fark var arada. Barnakta mı kalmış ki? Yok, Kagura'da kalmış. Teşekkür ederim kardeşim. Ben hala yayın açacağım TikTok'ta. Hangisi 4 lan bunların? Atlas flash atar mı kafamıza?
Belli olmaz. Badank Reis açılmadan oynarsan güzel şeyler olabilir. Dur şimdi Atlas'ın orada olduğunu biliyoruz. Milyonlardan da bir tane geçirdim kafasına. Hiç artistlik yapmaya gerek yok. <laughs> 3'teyken Feni çok kalıyor. 5'te kalmıyor ama 3'te salıyorlar. Ama işte gelen elemanları da sıkıntılı olursa direkt los. Bugün mesela kastık kastık. 2-3 el peş peşe. Ya diyorum kız oyunculara laf atmak istemiyorum ama bak. Full win 7 seri. Bir tane kız geldi abi. Ya hocam nasıl beceriyorsunuz kurban olayım ya. Atla şunu. Şöyle kule altına atsak seni. Hiç ölmezsin değil mi? Hiç umrunda olmaz yani. Kule vurur ben vururum falan ama boş ver önemseme sen öl. Sen yine de ölme kankam. Evet. Herkes için demiyorum bu kız oyuncuları da. Bana gelen bir tane düzgün oynayan çıkmadı ya. Vallahi beni eksi 11 yedirtti ya bana bugün. Bir de diyor ki ya Instagram'a girmiştim ya kusura bakmayın. Gir. <laughs> Tövbe yarabbim oyun oynuyoruz Instagram'a girdim diyor ya. Oyunu kaybetmişiz 0-7 falan oynuyor bir de diyor ki Instagram'a girmiştim. Ya niye giriyorsun? Instagram'a gireceksen niye oyuna geliyorsun? Allah Allah. Güzel Fen'de ulti yokmuş. Olsa zaten kill alma <laughs> şansım olmuyor. Hop. Bu arada bir dahaki sezonu soranlar oluyor daha kasacak mısın tarzında. Şöyle arkadaşlar. Ben bu kanalı büyütmekte kararlıyım. Bir ay falan kaldı. Bir aya yani günlük 100 abone falan geliyor. Hepiniz sağ olun, var olun bu arada. Abone olursanız sevinirim. <laughs> Neyse. Günlük 100 falan geliyor. Bunu da işte 3 aya vurursak 3K desek biz yine 2 diyelim. Ne olur ne olmaz. Yine 5K falan oluruz. Bir dahaki sezonda kasarım. Bir 10K, bir online Most, yani en azından Most seven, Most main'im zaten. Moskov seven takipçiler olur. O yüzden öyle düşünüyorum. Bir dahaki sezonda bir global kasarım. Ondan sonra ya bu sezon aldık zaten. Bir kere aldığım için öyle çok da üstüne gitmek istemiyorum. Bir daha olsa ne olacak? Oldum zaten. O yüzden hafif saldım bu aralar. Söylemiştim de zaten. Kanka Atlas olabilir ya. Yoksa bu kadar açılmaz bu. Belli kankam gitmem ki oraya. Ama bir vurduysan ultiyi patlatırız ha. Ah be kankam. Ha ultisi yokmuş. Ya da attı bilmiyorum. Neyse ne diyordum ben? İşte bir 10K online MOS böyle aktif takipçi olur. Ondan sonra yayınlara mayınlara yani derim ki bu benim işim oldu gerçekten. Ondan sonra yayın mayın devam ederim. Yani kafamdaki plan o. Ama ne olur ne biter bilmiyorum tabii ki.
Güzel. Orada Atlas'ın olduğunu biliyordum. O yüzden ilk başta girmek istemedim de ben bir doğru rüzgarı alacağım. Şimdi Saber var, Link var. Onlarla uğraşmayalım. Şu Valentina'ya bak, zerre seviyorsam şerefsizim. Oyun sonu bir tane vuruyor bana Q'yla yarı can. Bir Q daha atıyor böyle. Gerek de kalmıyor gerçi. QW yapıyor, ölüyorum. Büyü direnci hiç umurunda değil Çar'ın ya. Ayar oluyorum lan. Oynar mıyız buraya? Niye oynamıyoruz? Şöyle deneyeyim öylesine. Ah be. Nathan Reis'im. Neden orası umrunda hala? Ne yapıyorsun? Benim umurumda olmaz ama haberin olsun. Şöyle git kule altına doğru. Yapma onu. Ölme lan. Ölme lan oğlum. Ölme lan oğlum. Tatlı da oynamıştım ya. Öl lan. Sen öl. Hain. Ultisi yok onun. Onun ultisi yok. Kufra kesin onu. Kesin onu. Kesin. Ultisi yok. Ultisi yok. Ultisi yok. Ultisi yok. Flash Q. Flash Q. Flash'ın da var. Q. W de olur. W de olur. Ters gittin. Ters gittin. Helal oğlum. Yeter yeter bırak. Jungle'lara düşsün de. Kanka direkt şuna gitsenize. Karşı jungle'e ne kadar düşerse o kadar iyidir hocam. Jungle'leri düşürün jungle'leri. Şimdi Ling'in doğmasına 15 saniye var. Nathan Reis AP sıkıntı bu arada. İyi vuruyor. Al sen, ben almayayım onu şimdilik. Benim daha zamanım var. Ling doğsa 3 saniyede oraya gelse. Al işte bundan bahsediyorum. Güzel taradım ama yapacak bir şeyim yok. Char'ın kime vurduğuna dair bir fikrim yok. Zaten arada kalmışım. O yüzden direkt İlham Q taradım yani. Herhangi bir pozisyon alacağım, Q atacağım bir yer yok. İkisi burada, biri orada. Ben ikisi burada olduğu için sağ tarafa doğru oynadım. İlham bastım. Kule altı Atlas olduğu için Atlas'a vurdum. Bu tarafa atlasaydım Valentina vardı. Atlas'ın ultisi var mı yok mu bilmiyordum. Her türlü ölürdüm. En azından bu tarafa oynayıp kule altındaki adamı kestim. Bence mantıklıydı. En mantıklısı oydu ya da. Güzel oyun diyebiliriz. Hemen şuradan büyü direnci alalım. Doğa rüzgarını Saber için basacağım. Ling'e çok basmam. Valentina için de bir tane daha Midas alırım. Yani o kalkan idare ettiği kadar aşırı iyi bir oyuncuya benzemiyor. Patlatabilirdi çünkü şu ana kadar beynimi. Öyle. İzlenimlerim şu ana kadar bunlar. Bir de bir itelim. Nathan tekti aslında. Onu kesebilirdik. Atlas nerede? Saldır kanka. Kanka Atlas buradaysa ölürüm. Gir ona. Gir bebeğim. Bak bu beni tutarsa ben öleceğim. Aynen kardeşim.
Önce hasar fokus, sonra Atlas. Güzel oyun hocam. Ya arkadaşlar arada diyorsunuz ki mikrofon cızırtı yapıyor. Bak bu mikrofonumda sıkıntı yok benim. Kulaklığımda bir sıkıntı. Ananı, dur bir dakika. Dur birader. Ama öyle. Ya ama bir şey anlatıyorum ya. Lord var yukarıda. Niye 4 kişi altta ya? İkisini serdik geri de bu elemanlar niye burada? Neyse ölmüşken konuşayım. Kulaklıkta sıkıntı yok. Niye olduğuna dair bir fikrim de yok. Yani yeni kulaklık aldım. Onu da deneyeceğim yakında da ayarlarını falan bir yapmam lazım. Yayın için almıştım onu. Ayarlarını bir yapmam lazım. Henüz yapmadım. Yani şu anki kullandığımda da bir sıkıntı yok ama niye olduğunu bilmiyorum. Ben yani video çekerken olmuyor. Videoları da son maç olarak çektiğim için tekrarını çok izleme fırsatım olmuyor. Çünkü MR kastımı falan biliyorsunuz. Ben MR diyorum bu arada. MMR olduğunu ben de biliyorum da buna bir tane arkadaş takılmış. <laughs> Niye takılıyorsunuz bilmiyorum. Neyse. Bendeyken bir cızırtı olmuyor. Videoları da son çektiğim için tekrarını öyle aşırı izleyemiyorum. Çünkü yatıyorum sabah 6-7. Uyku düzenimi ona göre ayarlamıştım. Kalkıyorum 3'te. Sonra video kapağı falan onlarla uğraşıyorum. Video saati geliyor. Herhangi bir şey izleyemiyorum yani. Ta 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 ta. O nasıl gitti oraya? Bir dakika. Ta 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 güzel ta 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 yaptık ama. Kankam satarım, umurumda olmayabilir. Seni şöyle ittirebilirim. Valentina beni keser ama ya. Geleceğim mi? Ya nereye gideyim ki ben? Orası biraz sıkıntı. Şuradaki Atlas'ı alabilirim bence. Darararım. Şunun W'su dönecek, bana oynayacak. Ha, canımı fullledim. Geçmiş olsun. Canımı fullledim hocam. Valentina gel. Hop! Gittin mi lan korkak? Kolaydı kardeşim. Sakin sakin oynadık. Temiz temiz oynadık. Minyonlar geldi. Canımızı fullledik. Ayarımızı verdik rakibe. Hop. Bu base'e gitmiş. Baksana bir tane ne attı şimdi bana? Q mu attı bu? Moskov beni satmasan keseceğiz hepsini. Kankam onu ben de düşünüyorum ama umarım canımı görmüşsündür. Bebeğim. Sen şöyle gidersin bence. Hop bak bakayım. Geldi mi kafana? Al bunu yakala kardeşim. Bunu demeyeli bayağı bir olmuştu. Hop. Şimdi buna büyü direnci almayıp da ne yapacağız? 2 tane 3 tane item var gördüğünüz üzere. Bir Q'ya yarı can. Full olduğunu düşünün bir de. Sıkıntı ya açar. Ay saplayamadım lan. Hop yakaladı hoç. Hop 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 yakala tarıyor. Şu çocuk ne zaman salacak acaba? Bence ben buraya ne alayım biliyor musunuz mu? Şimdi parlak güzel gidebilir. Parlak şeylere alınıyor arkadaşlar. Sürekli hasar çarlarına.
Bir dakika kankam, seninle ilgilenemeyeceğim ben. Sen birazcık fazla vurmuyor musun sence de? Aha saplamışım. Oğlum bu ne böyle la? Nathan'a bak sen. Büyü direnci şart. Arkadaşlar yani böyle oynaman lazım. Yoksa gördüğünüz gibi bir sağa vuruyor bir sola vuruyor beni. Ben en azından bir sağa vuruyorum. Sola vurmadan bırakıyorum elemanları. Almış bir W eline. İki tane yapmış kendini. Sağdan koyuyor, soldan koyuyor. Hop yakala böyle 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 oluyor. O ne lan öyle? Oo. Aha sattı bu. Ama biz şu an oyun nasıl bitireceğiz? Orada saplayamasaydım Nathan'ı girmezdim. Aa niye aldım ki? Pardon. Toplan. Ya karakter gibi senin. Ne yapıyorsun Erman? Bu çarı biz ne yapacağız ya? Nasıl bitecek oğlum bu oyun? Full hasar da kasmadım, vuramıyorum adam akıllı. Badank Reis 3-6-5 az oyna la. Bir de emir veriyor bana oyun başı. Şunu al bunu al diye. Kufraydı herhalde tanıyan da biri tanımıyordu. Global 2 atıyorum bana şunu gir bunu gir diyor. Yani fikrini sunmuş olabilir, öyle de düşünmek lazım. Hop şimdi kesebilirim bence. Çünkü şey bastı, doğa bastı. Üzerine yaklaşmak istemedim. Q stackledim. Doğası bitince yaklaştım. Bence mantıklı oynadım. Ama bu oyun... Aha. Bu çocuk harika tuttu lan. Ben şöyle kendimi Saber'den bir uzaklaştırayım. Saber oradaydı. Ben böyle isimleri falan birazcık değişik söylüyorum. Bunlara takılmayın arkadaşlar. Saber, Saber. Yani benim için önemsiz şeyler bunlar. Ben takılmıyorum. Haberiniz olsun diye söyleyeyim dedim. Mesela MR diyorum. MMR demiyorum. Ne gerek var? <laughs> Kanka ya ama o nasıl flash? Ölmesem oyun bitecek. Atlayamaz dedim. Q'ya güvendim. Atladı. Şunu bir daha açsanız güzel olacak.
Lord'a arkadaşlar. Badank reisim, Lord'a girer misin? Laskopat niye oynuyor mesela bu oyunu şu an? Laskopat 53. Ne yapıyor mesela bu oyunda tam olarak? Hadi Kufra'yı da tanımıyorum. O da son, yani iki girdiler veya sola girdiler bilmiyorum. Güzel flash attı da. Çık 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 çık. Helal oğlum, helal oğlum. Feni misin sen öyle? Helal sana be çocuk. Spider-Man. Enerjisi döner. Şöyle bir tane sallayayım lan. Ah be. <laughs> Neyse manyak vermedi zaten. Çalsaydım bahanesi olurdu manyağımı çaldın diye ama. Güzel oyun lan, zevk aldım ben. Öyle aşırı hard oynamadım bu arada. Trollüm zaten. Konuşmamdan falan anlamışsınızdır. Ama daha demin bir doğa bassaydık temizdi ya. Ben kendimi şöyle kenara alayım da şunu da basayım. <laughs> Ne olur ne olmaz hocam. Kendimizi riske atmaya gerek yok. Mikrofona dokunmadım hiç. Cızırtı varsa kısa bir şey kısarım, kırparım. Acımam. Bu videoyu çöp edemem. Neyse, hayvan gibi kilimiz var. MVP Fenide'dir. 14-5 oynamışız. Allah'ım bir 8 verirsen çok mutlu olurum. Teşekkür ederim. 5 de iyi. 3'ten 2'den iyidir. 10.050 bak. Bugün 10.070'ti mesela o losları almadan önce. Uğraş dur. Neyse arkadaşlar. Umarım hoşunuza gitmiştir. Like atmayı unutmayın. Abone değilseniz abone olarak destek olabilirsiniz. 16 dakika olduğu için video çekmeyeceğim. 10 dakikalık bir video çıkarsa eklerim. Çıkmazsa kusura bakmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.